Türkiye Ziraat Odaları Birliği Şubat ayında marketlerde fiyatı en çok artan ve azalan ürünleri açıkladı. En yüksek artış kuru incirde görülürken fiyatı en çok düşen ürün lahana oldu. Üretici ile market arasındaki en büyük fiyat farkı ise limonda. Üreticide 2,5 lira olan limon markette 18 lira.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Şubat ayında marketlerde fiyatı en çok artan ve azalan ürünleri açıkladı. Toplam 40 ürünün 29'unda fiyat artışı, 11'inde fiyat düşüşü yaşandı.
Her şey almış başını gidiyor. Ha. Geldim de bir şeyler alacağım, alamıyoruz. Ha.
Geçen hafta aldığımızı bu hafta alamıyoruz. Sürekli üzerine koyuyor.
Markette fiyatı en fazla artan ürün %61,1 ile kuru incir oldu. Kuru inciri %42,2'lik artışla kuru kayısı, %31,8 ile fındık içi, %29'la kuzu eti ve %20,7 ile kuru üzüm takip etti.
Bulunduğumuz marketteki kuru kayısı fiyatlarını sizlere gösterelim. 400 gramlık paket halinde satılıyor. Şu anda 140 liradan satılıyor. Tüketiyor musunuz kuru kayısı?
Tüketiyoruz ama çok değil.
Marketlerde fiyatı en çok azalan ürün ise %32,5 ile beyaz lahana oldu. Bulunduğumuz markette beyaz lahananın kilo fiyatı 9 lira.
Marketlerde fiyatı azalan diğer ürünler sırasıyla %16,6 ile kuru soğan, %11,3 ile salatalık ve %9,7 ile patates oldu.
Fiyatlar nasıl?
Çok yüksek. Yani her gün değişen ürünler bile oluyor yani.
Peki üreticiyle market arasındaki fiyat farkında son durum ne? En büyük fark %634,4 ile limonda görüldü. Portakaldaki fark %572,2, kuru incirdeki fark %340,1 oldu.
Üreticide 2,5 lira olan limon 18 liraya, 3,5 lira olan portakal 23,5 liraya, 115 lira olan kuru incir 506 liraya, 13 lira olan kabak 48 liraya markette satıldı.
Ve İstanbul'un Şubat ayı enflasyonu. İstanbul'da perakende fiyat aylık bazda %4,07 arttı. Yıllık bazdaki artış oranı ise %76,58 oldu.